Merhabalar. Nasıl bir yoğunluk, nasıl bir yoğunluk anlatamam. Bedavaya ev veriyoruz. Buyurun siz de gelin hatta. <laughs> Siz de ev sahibi yapalım. Şaka bir yana inanılmaz bir yoğunluk içerisindeyiz. Faizlerin düşmesinden sonra geçen hafta 0.64'e, sıfır daireler için 0.64'e, ikinci el evler için 0.74'e inmesinden sonra özel bankalarda inanılmaz bir yoğunluk, inanılmaz bir tempo. Telefonlar susmuyor, ofislere gelen gidenin arkası kesilmiyor, öyle söyleyebilirim. Ha, bizim için inşaat sektöründe olanlar için çok güzel haber. Uzun süredir çünkü bir durgunluk söz konusuydu inşaat sektöründe. Şimdi bu durgunluğu atlattık ama <laughs> inanılmaz bir yoğunluğumuz var. Kendi projelerimizde çok ciddi anlamda satışlar başladı. 0.64'te çok yoğun bir ilgi var insanlar tarafında. Haklı olarak bu fırsatı kaçırmak istemiyorlar imkanı olanlar. Özellikle site içerisindeki dairelere, sıfır dairelere yoğun bir ilgi var. İnsanlar bu fırsatı kaçırmayıp bir önce kendilerini site içine atmak istiyorlar. Güvenilir sitelere atmak istiyorlar. Bakarsak rakamsal olarak da bayağı bir farklılık söz konusu. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim. Eğer bu kampanyadan önce 350 bin lira bir kredi çekseydiniz 0.79 faiz oranından sıfır bir daire için 180 ay ayda 3650 lira öderdiniz. Bu da totalde 15 yıl sonra toplam 660 bin lira ödemeniz anlamına gelirdi. Peki şimdi 0.64'e inince ne oldu bu durum? Yine 350 binlik daire için söylüyorum. 180 ayda 3200 lira ödüyorsunuz. Yani arada 450 liralık bir fark söz konusu. Bu da 15 yılın sonunda toplam 70 bin liraya tekabül ediyor. Çok ciddi bir rakam 70 bin lira. Hani bir araba parası diyebiliriz artık 70 bin lira için. O yüzden de bunu kaçırmak istemeyenler ciddi anlamda inşaat şirketlerinde beğendikleri projeler için inşaat şirketlerinin kapılarını çaldılar. Tüm bu gelişmeler sonrasında biz de son 3-4 gündür bayağı bir yoğunuz. Dediğim gibi çok daire verdik. Gelen giden, randevu alan, telefonla bilgi alan inanılmaz bir kitle var. Açıkçası tüm şirketteki herkesin motivasyonu yerine geldi, enerjisi yükseldi. Çünkü bayağı bir uzun süredir bir durgunduk pandemiden dolayı. Zaten ondan önce de bir ekonomik problem vardı ülke genelinde. Ama şimdi bunlar düzelince şirketteki bakıyorum bu sabah herkesin yüzü gülmeye başladı. İnsanlar daha bir neşeli işe gelmeye başladılar. Tabii işler ne kadar açılırsa, özellikle inşaat sektöründe ciddi paraların döndüğü sektörlerde işler ne kadar hızlı açılırsa, ne kadar rayına oturursa çalışanlar açısından da o kadar özgüvenin yerine gelmesi demektir. Ben şirketin satış müdürüyüm. Yapılan her satıştan ben sorumluyum. Bu da benim otomatikman enerjimi yükselten önemli bir etken oldu 0.64 faiz oranı. Birkaç müşterim bugün bankaya başvurdular. Anlaştığımız, kaporalarını aldığımız müşterimiz. Bankaların çok fazla kredi vermek istemediklerine dair bilgiler alıyorum. Artık bu ne kadar doğru, ne kadar yalan bilmiyorum. Hani limiti İzmir'de 750 bin lira olarak belirlemişlerdi ama sanırım o kadar çıkmayacaklar. Daha aşağılarda 300 bin, 350 bin baremlerinde kredi vermek istiyor bankalar. Kasalarında çok fazla büyük paralar olduğunu ben de düşünmüyorum ki Merkez Bankası bu sıralar devamlı para basmaya devam etmesine rağmen Özellikle bankalarla ilgili bir sıkıntınız varsa, daha önceden oluşmuş işte ödemelerde sıkıntı ya da gecikme varsa kredinizin çoğu red olacaktır. Onu net olarak söyleyebilirim ben size. O bakımdan dolayı mutlaka banka ile ilgili sıkıntısı olmayan kişilere kredi çektirin ve evleri tabii onlar üzerine almak zorundalar. Ben bunu her müşterime özellikle tembih ediyorum. Görüştüğümüz, çalıştığımız bankalardaki yetkili arkadaşlarla bunu konuşuyoruz. Hani müşteriyi kırmayın, çok fazla yormayın, çok fazla evrak istemeyin gibilerinde. Çünkü bunlar bize dolaylı yoldan olumsuz olarak geri dönen maddeler. Buna çok önem veriyorum. Biz bir satışın başından sonuna kadar müşterinin tüm süreçleriyle ilgilenmek zorundayız. İnsanların çok ciddi şekilde paralarını alıyoruz. Bunun karşılığını da vermek zorundayız. Sadece evi sattık, oldu bitti, hadi güle güle olmuyor bu işler. Çünkü uzun süre düşündüğümüz zaman insanlar ihtiyaçlarının karşılandığı bir şirkete her zaman güven duyuyorlar. Benden daha önce ev almış ya da beni tanıyan, şirkete güvenen insanların yönlendirdiği kişilere satıyoruz daireleri. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Bu şekilde düşündüğümüz sürece şirketin geleceği her zaman uzun ömürlü olur. Her zaman bir müşteri profilimiz, potansiyelimiz olur. Bunu net olarak ifade edebilirim ben sizlere. Dediğim gibi faiz oranları düştü. Sevinçliyiz. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. İnşaat sektöründe şu anda şu sıralar işler yoluna girdi gibi görünüyor. Ne kadar uzun vadeli olur bu, ne kadar sürdürülebilir bunu bilmiyorum. Tabii bu iş her inşaat yapan firma ya da şahıs için geçerli değil. Büyük firmaların, büyük şirketlerin işi. Toplu yaşam alanları oluşturan, insanlara tatil köyü hizmeti sunan projelerin işi. İnsanlar bu tip projelere artık ilgi gösteriyorlar. Umarım sektör için hareketlenme diğer sektörlere de yansır ki mutlaka yansıyacaktır. Tabii bu oranlar ne kadar böyle tutulabilir onu bilmiyoruz. Şunu net olarak ifade edeyim ben size. Bu oranlara imkanınız varsa, geçen gün bunu sosyal medyadaki hesaplarımdan da duyurdum. Eğer imkanınız varsa bu oranları kesinlikle kaçırmamanızı öneririm. Çok ciddi oranlar. Bir daha bu oranlara düşüleceğini zannetmiyorum. Koronadan dolayı 0,64 bir faiz oranını görüyoruz şu anda ama bir daha <laughs> 0,64 olur mu olmaz mı? Bence olması çok zor. Bankalar bu işin altında uzun süre şekilde kalkamazlar. Bunu net olarak ifade edeyim ben size. Özellikle bir yıl ertelemeli kredi seçeneğini mutlaka değerlendirin. Aldığınız evi bir yıl kiraya verdiğiniz zaman o evden gelen kira geliriyle evin belli bir yüzdesini karşılamış olursunuz. Bu önemli bir ayrıntı. Dediğim gibi imkan dahilinde mutlaka şu sıralar bir gayrimenkul edinmeye bakının bu faizler eşliğinde. Uzun süreli yatırım olarak düşündüğünüz zaman bu size hayli karlı bir gayrimenkul yatırım olarak geri dönecektir. Hesaplamanızı ve matematiğinizi ona göre belirleyin. Mutlaka bu konular hakkında uzman kişilerden destek alın, görüş alın. Körü körüne bankalara ya da inşaat şirketine teslim olmayın. Çok önemli bir ayrıntı. Bana da her zaman her yerden ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan ya da YouTube üzerinden.
Tanıyanlar zaten çok kişi ulaşmaya başladılar. Arkadaşlarım, dostlarım ya da çeşitli vasıtalarla müşterilerim telefonda ya da mail olarak bilgi alıyorlar benden. Nasıl yapabiliriz, nasıl ödeyebiliriz diye. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum yetişebildiğim kadarıyla. Ama dediğim gibi mutlaka sizler de bu konunun uzmanı kişilerden destek alın, bir tavsiye alın. Son olarak bana soracağınız sorular ya da aklınıza yatmayan önemli kısımlar olursa mutlaka ulaşın. Çeşitli vasıtalarla yardımcı olmaya her türlü çalışırım. Şimdiden hayırlısı olsun bu kampanya. Umarım diğer inşaat şirketlerinde de en azından sektördeki hareketlenme diğer inşaat şirketlerine de yansır. Biz çok <laughs> memnunuz şu andaki durumumuzdan. Dediğim gibi bu faiz oranlarını kaçırmayın. Matematiğinizi ona göre yapın. Umarım arzu ettiğiniz, istediğiniz gayrimenkule, bir daireye sizler de kavuşmuş olursunuz sonunda. Tekrardan görüşmek üzere. Yakın zamanda soru cevap videolarıyla yeniden karşınızda olacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.